Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün Asya ve Alya ile Barbie'lerin
Barbie'leri yüzdüreceğiz. Barbie. Onu. O benim.
Hadi bakalım kaydıraktan çıkartın.
Ben de düştüm.
Evet, kayıyor Chelsea. Hop. Aa.
O da düştü.
Hadi kaydırın. Öbürünü de kaydır Asya. Şurada iki tane daha var.
Ben onu kaydıracağım. Ben de.
Kaydır, kaydır, kaydır. Oo.
Ben de geldim.
Evet. Çok mutlular. <laughs> Yüzdürelim hadi onları. Kaydırağı çekelim mi?
Yiyeceğim, yiyeceğim. Yiyeceğim.
Hadi bakalım. Evet, Chelsea'ler tatile gelmişler. Yüzüyorlar.
<laughs> Bir tanesi daldı.
Hadi yüzdürün. Hadi kenara oturtur buraya. Buraya kenara oturtur buradan. Atlat oradan aşağı. Hop.
Ben ıslanmıyorum. Anne çok güzel, çok eğleniyor Barbie'ler.
Yüzdür bakalım. Alya her yeri de ıslattın Alya. <laughs> Havuza girdi Alya. Bakar mısın üstüne? Ay. Barbie'leri yüzüyor mu, banyo mu yapıyorlar kızım?
Yüzüyorlar.
<laughs> Bakayım Barbie'ler ne halde? Aa. Alya. Alya.
Ay
Ay çok su sıçrattı bu küçük kız.
Hopluyor.
Hopluyor mu? Oo. <laughs> Senin Barbie'n de hopluyor mu Asya? Bakalım. Oo, takla attı senin Barbie'n. <laughs>
Evet. Galiba birazcık şımarık benim Barbie.
Asya'nın Barbie'si bayağı akrobasi yapıyor. Alya seninki de zıplıyor mu?
Hopluyor ki.
Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam edeceğiz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Like atmayı unutmayın.